Marki topu kontrol etmeye çalışıyoruz. Meral'in yaptığı büyük hata. Biko uzaktan şut, top dışarıda. Kalemiz ilk dakikalarda bu tehlikeyi atlattıktan sonra gol arayışında Bayan Milli Futbol takımımız. Topla buluşan Melek, şutu kaleci Kis. Yine Macaristan atakları var. Karşılaşmada 0-0 beraberlik, yapılan hareket faul. Föft kullanıyor serbest vuruşu ve Biko top ağlarda. Macaristan milli takımımız karşısında 1-0 öne geçiyor Biko'nun golüyle. Dakika 20, Biko ve gol. Biko'nun bu golünden sonra yine ataklar Macaristan'dan ve Pronao, dakika 27, durum 2-0. Sol kanattan gelişen atakta milli takımımız savunması topu uzaklaştıramadı. İşte izliyoruz. Pronao, Meleğin yanından vuruşu top ağlara gidiyor. Ayfer uzanıyor ancak topu kontrol edemedi. Macaristan 2-0 üstün durumda. Milli takımımız savunmada top uzaklaştırmakta zorluk çekiyor. Ayşe Yılmaz'ın hatası, sol kanattan yine Macaristan'ın hata, top dışarıda. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Ayşe Yılmaz'la başlıyor atağımız. Melahat. Topu kontrol etmeye çalışan Nazan. Nazan'ın ortasında top dışarıda. Köşe vuruşu kullanıyoruz ancak sonuç alamadık. Ardından Macaristan'ın bir başka hata. Sebastian'la başladı atak. Sabo ve kaleci Ayfer başarılı. Atak devam ediyor. Föf. Necmiye'den sıyrılmaya çalışıyor. Föf, Necmiye mücadelesi. Son anda savunmada topu gol çizgisinin önünden uzaklaştırıyoruz. Macaristan'ın atağı devam ediyor. Yine Biko. Köşe vuruşu kullanıyor Macaristan. 2-0 üstün durumda Macaristan takımı. Ruf ve out. Bu dakikalarda Macaristan'ın üst üste atakları. Yine Ruf. Bir kez daha top dışarıda. Ve milli takımımızın gol arayışı. Alev'in ceza alanına ortası güzel. Topla buluşan Yasemin bir kez daha orta. Kafa vuruşu gol. Ve bu gol Nazan'ın golü 72. dakikada geliyor. Bayan Milli Futbol takımımızın ilk golü olarak Türk futbol tarihine geçecek gol. İşte Nazan, dakika 72, fark 1'e iniyor. Durum 2-1. Yine Macaristan atakları. Pronao vuruyor, out. Macaristan 2-1 üstün durumda. Bu sefer topla buluşan Pribao. Pribao'nun vuruşu, top az farkla dışarıda. Ve milli takımımız beraberlik golü arayışında kaleci Kis. Ve 90 dakikanın sonucu milli takımımız Macaristan'a 2-1 yeniliyor.
Macaristan'a karşı çok iyi bir mücadele ettiniz ve takımın ilk golünü attın. Neler söyleyeceksin?
Ben Golü kendim atmış gibi hissetmiyorum aslında. Takım için oldu zaten. Bu bizim için çok önemli. Zaten her gün iyiye gidiyorduk. Her maç daha iyiydik. Bu maç bir patlama bekliyordu hocalarımız bizden ve bunu gerçekleştirdik. O yüzden çok mutluyuz. Ama gol atmamızın da ayrı bir önemi var. Şimdiye kadar biliyorsunuz hiç gol atamadık. Bizim için bir başlangıç oldu. Bu demektir ki devamı gelecek inşallah.
Sayın Erdoğan Gürhan, bugün Macaristan'a karşı çok iyi bir mücadele verdik. Takımımız ilk golünü attı Avrupa Şampiyonası elemelerinde. Takımın durumu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ilk golümüzü attık. Bunda en büyük pay Futbol Federasyonu'nun bayan takımına büyük önem verdi. Bunun yanında Milli Takımlar Teknik Direktörü Fatih Terim'in bizlere yardımıyla her geçen gün takımımız daha iyiye gidiyor. Bu arada takımımız yeni doğmuş bir bebek. Onu biz sağlıklı olarak büyütmek amacındayız. Bir süre sonra takımımız istenilen seviyeye gelecek.